Bismillahirrahmanirrahim. Adını Kürdistan'la özdeşleştirmiş Mahabad'da Ferînaz Hosrevani'nin intihar sonrası ölümü üzerine gerçekleşen olayda izzet-i nefsini müdafaa eden Mahabad halkına yönelik İran rejim güçlerinin kendi bozdukları kamu düzenini sağlamak adına Kürdistan'da kullandıkları şiddet tıpkı Kürdistan'daki varlıkları gibi gayri meşrudur. Doğu Kürdistan halkının Ferînaz Hosrevani'nin ölümü üzerine ortaya koymuş olduğu tavır, kendi egemenliği gasp edilmiş herhangi bir halkın ortaya koyacağı bir tavırdır. Aynı şekilde işgalci güçlerin meşru her talebi terörize etmeleri gibi İran rejimi de kendi gayri meşruluğunu gösterir biçimde davranmaktadır. Her ne kadar olayın kendisi adli bir vaka olsa da hem Doğu Kürdistan halkının olay üzerine sergilediği tutum ve İran rejiminin sergilediği davranış sonuç itibariyle siyasi olduğu göstermektedir. İran İslam rejiminin Kürdistan konusunda Şah rejiminin bütün klasik politikalarını sürdürdüğü, Kürdistan halkının iradesine rağmen egemenlik geliştirdiği açıktır. İran'ın bu siyasi tavrı, İran İslam Devleti'nin kendi paradigması bakımından dahi tahakkümcü ve zorba güç olarak tanımlanması gerekli kılmaktadır. İran İslam Devleti Kürdistan üzerinde işgalci güç olarak durduğu bu olay üzerine bir kez daha göstermiştir. Cemil niyaz ediyoruz. Mahabad için Mahabad halkının ortaya koyduğu tavrı saygıyla selamlıyor. İslami Hareketi Azadi Siverek. Gelen bütün misafirlere teşekkür ediyoruz.